Aslan! Onu da çek.
Yangın Fevzi Çakmak Mahallesi Kavaklıdere Caddesi'nde bulunan kullanılmayan metruk bir binada meydana geldi. İhbar alan polis ve yüz on iki acil servis ekipleri kısa sürede olay yerine ulaştı. İtfaiye ekipleri binayı saran alevlere müdahale ederek yangını kontrol altına aldı. Yangının tamamen söndürülmesinin ardından olay yeri inceleme ekipleri binada detaylı çalışma gerçekleştirdi. Çalışmaların ardından Karabük Belediyesi'ne bağlı iş makinesi muhtemel bir tehlikenin önüne geçmek amacıyla yanan metruk binayı kontrollü şekilde yıktı. Yangınla ilgili inceleme sürüyor.